Jüri üyelerimize Selami Bey'e dönmeden önce hemen bir bilgi vermek istiyorum. Belki de zaten kulağınıza gelmiştir. Ercan çok hasta. Ağır bir grip geçiriyor benim bildiğim kadarıyla. Göğsü çok doluymuş. Bu arada düğmesi de kopmuş. <laughs> Şarkısını söylerken bunların hepsini söylemiş olalım. Selami Bey'le başlayalım.
Şimdi elemeye kalmış birkaç arkadaşımız var burada. Bunlar hepsi de tabii ki güzel sese sahiptir. Ki öyle kalmışlar. Yanlış mıyım? Hatasız kul olmaz derler ya. İnsan grip olabilir, nezle olabilir. Yani kötü değildi, iyiydi. Çünkü güzel bir sese sahip. Gerçekten ben yarışmaya katılan bütün yarışmacılara bak, birisine olumsuz olarak o gözle bakamıyorum. Çünkü hepsi güzel bir sese sahip. Güzel okudu. Tabii ki yorgun olduğu için gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Oysa ki gel yoldaşım gelmedin. Ufak tefek bir şeyler olmadı değil ama yorgun olduğu için saygı duyuyorum. Sadece şunu söylüyorum. Güzel bir ses kardeşim, yani ne diyeyim ben. Güzel okuyor.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bülent Ersoy'un elinde mikrofonu görüyorum.
Peki prozodiye dikkat ettiniz muhakkak ki.
Ettim var, eksiklikler var tabii.
Kelimelerin sonları hiç yok. Değil mi efendim?
Doğrudur. Yani şimdi
Ve bunu müteaddit kereler kendisi ikaz edildi.
Bülent Hanım'a şöyle katılıyorum. Birçok kişiden şarkı dinliyorum. Ben senin aşkında ne harfi yok.
N. O n'ye kadar o kelimenin mana ve ehemmiyetini içerir.
Aşkından
Bu N harfini kimsenin haddi değil, yutamaz.
gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi olursa ne oluyor efendim?
Din, din.
Gelmedi. Yani X o şahıs kimse gelmedi.
Aynen katılıyorum, doğrudur.
Gelmedin. Sen gelmedin.
Ben geldim canım.
Siz geldiniz. <laughs>
Ben buradayım. Bana doğru yapınca bir an.
Yani bunu <laughs> özür dilerim, affedersiniz.
Estağfurullah.
Bunu müteaddit kereler Sayın Gencebay'da ben de dilimin döndüğünce ben şahsen efendim kelime haznemin el verdiğince ifade etmeye çalışıyorum. Ama ısrarla bu düzelmiyor. Ve onun için bu akşam çok büyük not kırılacak bundan.
Ercan'a defalarca söyledik diyorsunuz.
Ha demiyorum, zat haliniz de biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Bütün efkârı umumiye de bunu çok iyi biliyor. Ekranları başında bizi izleyen herkes de biliyor. Zat haliniz de biliyorsunuz. Sizi kaçtır uyarıldınız bu mevzuda. Bu çok önemli prozodi.
Tabii çok, hakikaten gerçekten.
Teorik açıdan bunlar çok önemli.
Çok. Bülent Hanım'ı ben çok kez televizyonda bu programı izliyorum. İnanılmaz Osmanlıca ve şu andaki Türkçemizi o kadar güzel icra ve telaffuz ediyorsunuz. Bunu yürekten söylüyorum. Peki siz padişahlıktan gelme bir aile soyunuz var mı Bülent Hanım?
Evet. Akrabalığım var Osmanlı'da.
Ama hakikaten şimdi Bülent Hanım konuşuyor.
<laughs> Selam.
Biri okudu. Güzel de ne münetesanip bir şekildeki mütehaşşiş ve mütefakkir olduğu için bu olmaz. Mütenasip bir şekilde ne mütehaşşiş... Ben böyle kalıyorum. <laughs> Dedim Bülent Hanım görür görmez ilk bunu takdir yapacağım. Ama gerçekten Türkçeyi çok güzel telaffuz ediyorsunuz. Türkçeniz çok güzel. Sizi çok seviyorum. Kimse söylemeyin.
Orhan Bey'in de önem verdiği konulardan bir tanesi prozodi konusu.
Çok.
Bakalım neler diyecek.
Tabii bir seste aranan özelliklerin başında ses hakimiyeti, ses tonu güzelliği, duygu, güvenli okumak, prozodi, diksiyon, bilgi vesaire bir dolu en önemli unsurlar var icraatta. Kendini gösterip icrayı yaparken birinci derecede dikkat edilmesi gereken. Tabii ki güzel Türkçemizin anlamını da bestemizle ortaya çıkarırken icrayla da ortaya çıkarmak gerekiyor. Son derece önemli. Ne söylediğimiz anlaşılmalı. Bunu zaman zaman hep vurguladım. Zaten Ercan da bunu gayet iyi biliyor. Yani Ercan ama eskisi gibi değil, daha iyi bu konuda. Diksiyon konusunda daha iyi. Demin Osmanlıcadan bahsettik. Tabii ki Osmanlıca Türk lehçelerinden birisi ve özellikle güzel sanatlarda Farsça hakim. Devlet lisanında Arapça, Farsça, güzel sanatlarda. Tabii bu Orta Doğu'da bütün böyle kültürlerin iç içe girmiş bir durumu da söz konusu. Ama tabii ki Türkçemizin gelişmesinde çok daha büyük katkılar olabilecekken bunu göremiyoruz. Belli zamanlarda farklı bir artılar görüyoruz ama neticede Ortaya bir şey, lehçe, güzel bir lehçe ve Türk sanat musikisinin divan tarzı yapıları çıkıyor vesaire. Bunlar da ayrı bir Tanzimat bir dönemdir.
Tanzimat. Evet, Tanzimat edebiyatı yani.
1800 o yok. Yok, Tanzimat 1830'lardan itibaren olan bir dönemdir. Yenileşme, batılılaşma harekatıdır da ben daha evvelinden geliyorum.
Servet-i Fünun.
Yok, yani bunlar yok, Tanzimat dönemleri vardır.
Evet, bunlar edebiyatı. Evet.
Bunlar batılılaşma hareketleridir de.
Edebiyat olarak
Edebiyat olarak daha evvelinden geliyoruz biz de. Yani ben Osmanlı lehçesinin oluşumu ile ilgili vurgulamak istedim. Bu tabii Selçuk mirasıyla bütünleşen bir şey. Farklı.
şu andaki kullanmış olduğumuz ama o değil.
Yok, şu anda kullandığımız Türk yok.
Selçuklularla alakası yok.
Selçuk mirası Osmanlı Selçuk'un mirasını almıştır.
Fars, Osmanlı. Osmanlı doğru.
Ya bu kesin böyledir de. Yani Selçuk'un mirasını da almış, yeni bir lehçe oluşturmuştur. Bu her ne kadar bizim konumuz değilse de Türk musikisinde, müziğinde son derece önemlidir.
Selçuk deyince Selçuk'taki ayrı var.
Çünkü klasik Türk müziği veya sanat müziği dediğimiz müziğin yapısında birinci derecede rol oynar. Ama şimdi biz şimdiki zamanları icra ediyoruz daha ziyade. Klasik yapılar da tabii bizim mirasımız, başımızın tacıdır. Atalarımızdan kalan. Yani neticede bu bahsini ettiğim 6-7 tane, 7-8 tane unsur son derece önemlidir. Ama Ercan gittikçe buna daha dikkat ediyor. Her zaman herkes dikkat etmeli buna. Özellikle.
Evet, hep söylüyorsunuz zaten Orhan Bey.
Ayrıca Ercan özür dilerim.
Teşekkürler.
Pardon.
Ercan çok iyi bir yorumcu. Ercan bizim çok beğendiğimiz, çok iyi yorumcu yarışmacılarımızdan bir tanesi. Ve özellikle serbest çalışmaları çok daha farklı hissederek okuyor.
Gerçekten öyle.
Bunu daha evvel söylemiştik. Hepsini güzel okuyor ayrıca. Arada bir bugün belki bir bazı kelimeyi unutmuş olabilir ama biz ona farklı bakabiliriz tabii diyoruz. O yapmaması gereken bir şeydi. Alabilir.
Peki.
Ama her zaman iyi bir yorumcu olduğu kesin yani.
Peki Orhan Bey, teşekkür ediyoruz. Bülent Hanım bir şey ekleyecek zannediyorum.
Yok, Sayın Gencebay'a soracaktım. Bu gece efendim eksikleri, yani kelimelerinin sonlarını yuttu mu diyecektim ama bu gece yuttu dedi zaten, söylediler.
Efendim. O doğru. Yuttu. Yok,
Tek sormaya gerek kalmadı.
bir kelimeyi de unuttu olabilir.
Evet, evet. Kelimeleri de unuttunuz. Şarkının sözlerini A'da ve B'de.
Olabilir.
Efendim?
A'da, ilk A'da vardı.
A'da vardı.
Evet.
Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı.
Sen, evet.
Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı.
Güneş doğmadı. Sen gittin ya.
Sen gittin ya o gün bugün mutluluğum olmadı. İkinci kupleden bir satır koydu.
Kelimeleri.
Olabilir, normal. Ama
Hasta bugün
Ama şimdi o nasıl?
önemli olan iyi
Yok, internetten çıkartırım
Şimdi şöyle
yorumlaması.
o şey.
bir şey yok mu?
Sayın Şahin, bir tek eser veya iki eser, bu gece üç eser zannediyorum sayıları azaldığı için efendim timingi doldurabilmek adına üç eser talimatı vermiş Sayın Erkır, efendim suyun başı olarak. Şimdi üç eser, bu üç eseri insanın, okuyucunun, yani o talebenin hıfzetmesi lazım. Eğer onda hata yapıyorsa burada bir yerlerde bir şeyler eksik kalmış oluyor. Yani bunu, her şeyi bu kadar kolay affedersek o zaman doğruyu çok zor yakalarız. Bunları söylerken ben onun düşmanı değilim.
Asla.
Ama ona ne yapalım çocuğum olsun. Adam sende. Ötekine hadi evladım sen de. O zaman ne yaparız biz? Nasıl doğruyu buluruz? Nasıl ileriye gidebiliriz? Şu anı geçiştirmek önemli değil. Onun sevdiklerine de ben ters geliyorumdur. Muhakkak ki. İçleri acıyordur. Ama ben şu anda doğruları söylersem o onu düzeltecek ve ondan sonra işte hakikaten hem sizin hem benim iftihar vesilemiz olacak. Onun için söylüyorum, yoksa bana ne? Ben buradan basacağım, gideceğim evime, istediği şekilde okurum. Burada numaramı da veririm. Dönerim arkama, beni enterese etmez. Ama çok beyefendi bir çocuk. İlerisi için de iyi okuduğunu bildiğim için onun iyi olsun istiyorum ve onun için söylüyorum.
Sesi de güzel. Bu sözcükler onun mutluluğu için tabii.
Bunu düzelteceksin. Ya düzelteceksin ya düzelteceksin.
Eleştiriye açık olmayan insan doğruyu bulamaz.
Asla, buyurduğunuz gibi.
Güzel.
Ercan, sen demin bir şey söylüyordun.
Sesin çok güzel.
Unuttun, peki. Ebru Gündeş bakalım neler söyleyecek.
Ya yapacaksın ya yapacaksın. Ben onu çok beğeniyorum, bunu biliyorsunuz. Çok herkesin de bildiği bir şarkı. Evet, aralarda bazı sözleri unuttu. Bazı kelimelerin sonlarını yuttu. Ama ne olursa olsun duyguyu verdi bence. Bu benim naçizane görüşüm. Duygu eksik miydi? Hayır.
Eserin sahibi de doğru diyor zaten burada. Evet.
Duygu...
Hocam bir günde yaptım parçayı hiç bilmediğim halde. Sadece meyan kısmı nakaratını biliyordum öbür
Şimdi bir kere her şeyden önce şu var.
Sadece nakaratını biliyordunuz, ezberlediniz.
bir günde.
Tabii ki ezberleyeceksiniz sonuçta.
O yanlış taraflarını veya eksik taraflarını söyledik. Ama takdire şayan olması gereken Yani güzellikleri de görmemiz gerekir ki taltif ve takdir ibareleri sanatkarı veyahut talebeyi her neyse veriyi verene karşı efendim kamçılayıcı olur. O nedenle şunu da ifade etmek isterim. Bu eseri siz ilk defa herhalde okudunuz. Çünkü sizin janrınız olan bir eser değil bu.
Evet.
Siz hep serbest çalışmalardan örnekler vermiştiniz. Ha canım?
Genelde bu da bizim serbest çalışma.
Serbest çalışmadı.
Ama yani ağız itibariyle yani Batı buyurduğunuz gibi.
Serbest çalışma derken Batı etkinliği, halk müziği, sanat müziği, oryantal bu havzada ne varsa bunun etkinliğiyle oluşan serbest çalışmalardır. Yani özgür çalışmalardır. Kalıplara uymayan ama kalıplara saygı gösteren uymayan anlamına gelir.
Bu biraz daha Batı.
Bir de Ebru Hanım zannediyorum bitirmemişti sözünü.
Ah, pardon.
Yok, bitirmedim.
Bitirmemiş.
Bitirmemiştim.
Peki.
Sonuçta sözlerin bazılarını unuttu. Kelimelerin sonlarında n'leri yuttu. Ama her şeye rağmen ben özledim mi şarkıda?
Güzel okudu.
Evet özledim. Bunu yapabildin mi? Yapabildin. Kelimeleri tamamlayıp, sözleri de tam okuyup bunu bana geçiremeyen de var. Hangisi? Aslında burada da bir tartışma var yani. Kesinlikle doğru okunmalı. Kesinlikle sözler unutulmamalı. Kelimelerin sonları tam bitirilmeli. Ama benim yüreğimi de yakmalısın. Ve sen benim yüreğimi yakıyorsun. Bu benim için en önemli şey.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Yani şöyle oluyor, Bülent Ersoy'un şarkısını alır bir başkası okur. Hiçbir şeye yaramaz. Ama Bülent Ersoy okursa bir şeye yarar. Çünkü o okuduğu için, o duyguyla okuduğu için sana da bana da geçer. Evet, saçımızı başımızı yolup sevgilimizi, aşkımızı çağırmak isteriz. Anlatabildim mi? Bu bunun gibi bir şey. Ben de bu gece bu elektriği aldım ve çok beğendim. Ağzına sağlık ve 10 veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun Bülent Hanım.
Hep tabii olumsuz taraftan bakmamak lazım. Bunları zaten söyledik. Onun iyiliği için düzeltsin kendini ki dört dörtlüğe yakın olsun. Ama bu arada bir de taltif ve takdir edilmesi gereken bir yönü var. Eseri ilk defa öğrendi hocaları tarafından ve hakikaten tertemiz sesleri basarak zat haliniz nasıl tensip buyuruyorsunuz değil mi efendim?
Doğrudur, saygıyla.
Siz Orhan Bey, siz nasıl, yani icrada nasıl buldunuz sesler açısından?
Ben onun icrasını hep beğeniyorum.
Detone yok yani.
Bazı bugün unuttuğu şeyler olabilir.
Hayır, sesleri basışı.
Kelimeyi unuttu. Hayır, genelde 7 tane sıraladım, 7-8 tane. Bunları biliyor ve çok duygulu.
Çok güzel okudu yani.
Bir kere seslere Başta ne dedim? Ses hakimiyeti. Seslere basmak demektir. Ton, ses tonu çok önemlidir. Duygu dedim. Duygu olmadan ikisi olsa neye yarar? Dördüncüsü güven içinde okumak. Kendini güvende hissederek okumak. Cesur olmak. Beşincisi prozodi dedim. Altıncısı diksiyon dedim. Ve bilgi dedim. Bir dolu unsurlar saydım. Tüm bunlara sahip ve özellikleri genel olarak var yarışmacılarımızın. Zaman zaman aynı duyguyu yakalayamıyor biliyor olabilirler. Unutabiliyor. Bugün de rahatsızmışsın zaten. Ama genelde sen iyi bir yorumcusun. Önemli olan bu.
Bülent Hanım da bir şeyi tamamlayacaktı galiba. Sordunuz.
Ben efendim şunu söylemek istedim. Yani bu eseri yeni öğrendi ve onun alıştığı tarz bir musiki tarzı bir eser değil gibi geliyor bana.
Evet. Evet.
Beni tenvir ediniz lütfen hepiniz.
Hayır, hayır.
Yanlış mıyım? Devamlı okur musunuz bu tarz eserleri?
Yok hocam.
Okumazsınız.
Okurum ama.
Ama buna rağmen güzel.
Ve ona rağmen bu geceki performans fevkaladenin fevkindeydi. Sizi kutluyorum.
Ne güzel.
Tebrik ediyorum. Bu mevzuda da yüreğinizden ötürü, evvela yüreğinizden ötürü sizi kutluyorum ve sonra icranızdan ötürü de bu eseri de tertemiz okudunuz. Öteki eserlerle aynı o edayı yapmadınız. O bakımdan o temizlik de Femi Muhsin ağız da çok güzeldi. Bu kadar, başka da bir şey kalmadı.
Teşekkürler Bülent Hanım. Sağ olun. Armağancığım.
Şimdi bir şey soracağım. Prozodi şarkının sözleriyle ilgili bir şey değil mi? Mesela demin bir örnek verdiniz. Gelmedin başka bir şey, gelmedi doğru bir şey. Ama ben yüzlerce kez şu sahneyi hatırlıyorum. Yarışmacı şarkının sözünü unutup başka bir şey söylediğinde siz bana dediniz ki olabilir, bu şarkıdır, ben de yapıyorum. Şimdi bir dakika, bir dakika.
Şimdi sakın sakın sakın.
Ama şimdi gelmedin, gelmedi anlamı değiştiren bir şey doğrudur. Ama ben de bundan defalarca kez yarışmacıya sen bunun yerine atıyorum yaz yerine sonbahar dedim. Siz bana dediniz ki olur, o yorumcu şarkı sözünü yazanın bilmem nesi. Ama o zaman şimdi ben anlamakta güçlük çektiğim için soruyorum. Bu da anlam kaybıysa o da anlam kaybı. Niye o zaman itiraz edilmiyor da gelmedi, gelmedin, gelmedim de itiraz ediliyor? Tamam gelmedi başka, gelmedin başka, gelmedin başka. Ama sonbaharda başka, kış da başka, yaz da başka.
Canım efendim, adamın canı kadınla kışın buluşmak istemiştir. Ne olacak? Yani sonbaharı sevmiyordur da kışın istemiştir canı. Ne var bunda?
O
Ben seni kışın bekliyorum aşkım dersin.
zaman...
Öteki de yazın ister. Ben yazı sevmem mesela.
Hayır, o zaman olmaz. Bu da bence prozodiye ya da şarkının anlamını bozmaya giren bir şey.
Hayır hayır. Bu değil.
Yok, prozodi başka bir şey.
Hayır hayır, o başka bir şey.
Anlamı bozmak başka bir şey.
Şimdi bu anlamı bozmak gelmedi ve gelmedin denildiği zaman o gelmedi. Gelmedin denildiği zaman sen gelmedin anlamındadır. Bir kere kafiye de bozulabilir. Bu farklı bir şey. Burada anlam bozulabiliyor ama diyelim ki senin için yanıyorum, bitiyorum, ölüyorum var ya, bunların hepsi kullanılabilir. Ölüyorum diyeceğine yanıyorum demişsiniz. Yani anlam belki biraz değişti ama muadili oldu, nispeten muadili oldu. Biz belki bunları hoş görmüşüzdür. Aslında tabii ki orijinali neyse o tercih edilir. Fakat eğer ki bir bütünlük içerisinde hiçbir şey bozulmuyor, sadece ölüyorum diyeceği yerde yanıyorum demişse biz onu kabul edebiliriz. İcra iyiyse, atmosfer iyiyse. Böyle bir hoşgörümüz her zaman vardır. Bu herkesin yapabileceği bir şeydir. Ama gelmedi, gelmedin denildiği zaman anlam değişti. O başka bir şey.
Aynen budur.
Ama muadil olan bir şey varsa diyorum.
Prozodi başka. Prozodi başkadır, doğru.
Ölüyorumun...
Prozodi seni dedik ya.
Hayır, şunu öğrenmeye
Seni,
Bak prozodi
çalışıyorum.
sen.
bu. Bu prozodi iyi değil.
Prozodi o.
Prozodi de anlamı bozan bir şey değil mi?
Hayır, yok.
Evet, anlamı bozan bir şey.
O
Gelmedi,
Hayır, hayır.
musikiyle ama
gelmedin, gelmedim.
Anlam derken
Anlamı Türkçe dil bilgisi dersi gibi oldu.
o musikiyle ilgili.
dil bilgisi dersinde izah edebilir miyim? Bakın şu var. Vurgulamayı yaparken yanlış yapmak anlamına geliyor. Mesela seni olmaz.
Yanlış. Yanlış.
Seni.
Seni.
Seni demek. Seni demek prozodi kötü anlamına
Seni doğru.
Seni, seni değil, seni örneğin.
geliyor. Şimdi bu eğer ki biz tüm buralarda prozodide seni de diyebiliriz ama bunu dediğimiz zaman bu Türk sanat müziğinden tutun, halk müziğinden tutun bütün eserleri burada prozodi yanlışlığı var diye değişmeye de kalkabiliriz. Öylesine değil. Burada Türkçeyi kullanırken son derece ters bir duyum olmamalı. Seni olmaz. Seni belki olabilir, nüansla olabilir o da.
Evet, o doğru.
Nüans yaparak olabilir. Yani kulak uyumu da kötü olmamalı. Türkçemiz bozulmamalı. İşte bu
Peki.
Ben de durmadan Orhan'ı destek doğru söylüyor diye emme basma tulumba gibi böyle habire kafamı sallıyorum.
bozulduğu zaman prozodi. Ama yok.
Doğru söylüyor.
Bunlar bilinen şeyler. Bunlar teknik konular.
Doğru.
Tabii bu konuda konuşacak çok şey var. Şimdi burası bu konuların teknik olarak uzatılarak konuşulacağı bir alan olmadığı için sadece başlıkları,
Biraz vaktimiz de daraldı zaten.
Peki senin niye iki
evet, onun için söylüyorum.
Evet.
kere nefesin yetmedi?
Hasta.
Yani o nefesin yetmedi de yoksa gırtlak yapmaya çalışırken şarkının sözleri gitti de sen bize unuttum ayağım yapıyorsun.
Nerede?
Ha?
Hasta hasta çocuk hasta çıkmadı.
Nefesim nerede yetmedi? Ben onu anlayamadım.
Hasta.
Bir yerde bir oldu, bir şeyler oldu. Oradan sonra sözler de gitti.
Sözleri unuttum. Yok, sözleri unuttum orada ondan.
Sözlerini unuttum diyor.
Dün mü ezberledin şarkıyı?
Dün evvelsi gün işte.
Birinci bölümde de unuttunuz, ikinci
Bir gün, bir buçuk.
Evet.
bölümde de unuttunuz.
Dün mü ezberledin?
Ben internetten o şekil çıkarttırdım, o şekilde ezberledim.
Hayır, hiç söylemediniz.
Ama ikincisini
Şu şarkıları da internetten çıkartıp durmayın. Bak Orhan abi kızıyor.
yok, sözlerini
Tamam, sözlerini de çıkartma.
Hayır, internette yanlış da yazabilirler demek istiyor
diyorum.
Ya internet bulanık da olur.
Armağan Bey.
Bu net olduğu için öyle olmuştur.
O şeyi bana siz mi gönderdiniz? Boyozları. Çok teşekkür
Hayır o...
Evet, sen bir şey
ediyorum. Daha açmadım, yemedim ama çok teşekkür ederim.
Buldurmuş onları hafta içinde.
İzmir'den gönderdiler onu.
Efendim?
Siz Bülent Hanım değil.
Oradan gelmiş efendim.
İzmir'den Naci Bey, Naci.
Bülent Hanım oradan gelmiş.
Düzce'den gönderdiler.
Ay canım, çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Peki. Ebru Gündeş'ten,
Helal edin, helal edin. Sağ olun. Çok mersi.
Helal olsun.
Ebru Hanım'dan 10 puan gelmişti. Hemen diğer puanları da alalım lütfen.
Ben de her zaman notu en yüksek ama bugün yine bir küçük bir yanlışlığını kırmak da istemiyorum ama 9 diyorum ben, 9 diyorum.
9, hiç fena bir not değil, gayet yüksek.
Ben de aynen 9 veriyorum.
9 da Bülent Ersoy'dan.
9.
9. 30 kaç oldu? 3 kere 9 20. 37 puan oldu. 105 Ercan neler söyleyecek bakalım.
Buradan beni destekleyen Düzce halkına çok teşekkür ediyorum. 01'den 81. vilayete kadar beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle buradan polis haftasını kutluyorum. Ve Sayın Belediye Başkanımıza buradan başsağlığı diliyorum. Amcası ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Beni destekleyenlerin oylarını bekliyorum.
Bir de aday numarası son bir kez daha söyleyeyim.
105.
105 Ercan'ın aday numarası. Sıradaki yarışmacımızla devam ediyoruz.
Sırada Aygün var. 114 aday numarasıyla geliyor Selami Şahin'in Mahur şarkısıyla. Gitme sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım. Beni öldür öyle git, yaşamam için senin sevgine muhtacım.